Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Supercell'in yeni oyunu olan Clash Quest oyununu oynayacağız. Ben biraz oyunun başında oynadım. Oraya video çekmeyi unuttum. Şimdi buradan oynamaya devam edeceğiz. Yani böyle aynı adamlardan olan kişileri falan atabiliyorsun. Da ben pek anlamadım. Şöyle mi yapacağız? Ha, mesela aldık. Büyücüleri atalım mesela. Mesela oy, o kaç tane okçu var? Evet. Şu aşağıda kaç tane adamımız olduğunu gösteriyor. Ee, prensler var. Ay, o okçu ölecek galiba. Şimdi nasıl söylüyorlar anlamadım. Bu ne diyor? Hiçbir şey anlamadım ama olsun. Ha, öğretiyor. Ha, dedi hiçbir şey anlamadım olsun. Böyle yanında ölme emojisi olanı atacağız galiba, yoksa diğer oyun onu öldürüyor. Prens de öldüremez yani. He. Şimdi prens mesela ona saldırsa. Aa, prensler dümdüz gidiyormuş. Yani prensler aynı blok üzerine gidiyor. Bu enerji iksirleri ne işe yarıyor bilmiyorum. Yani iksir, enerji iksiri olduğunu da bilmiyorum da. Ne işe yarıyorlar acaba? Mesela şu ana kadar kazandım. Ha, yükseltebiliyormuşuz. Yükseltelim. Yükselttik. Ha, bu enerji iksirleri, ha, iksirler işte, enerji iksiri değil de bu iksirler ım, insanların levelini arttırmaya yarıyor galiba. Ha, mesela şunu şöyle vuralım. Güm güm güm. Tamam. Tamam, çok iyi. Okçuları atalım. Gayet iyi. Bunları atalım. Ha, onlar da vuruyor. Büyücüler bayağı iyi. Şunu şöyle atalım. Ha, prens atalım. Prens bayağı vuruyor. Büyücü onu aldı. Şu büyücü de bunu alsın. Alamadı. Tamamdır. Şimdi barbarlar bir saldırı yapalım. Büyücüleri bir atalım.
Gayet iyi. Bir kere vurduktan sonra ölüyorlar. Ha, adamlarımız artık şey oldu. Bitti. Şu duvarı şöyle yıkabiliyor muyuz? Ha, bunlar zaten duvarı yıkıyor. Tamam. Tamam, bunu da kazandık. Ha, kutuları böyle açıyoruz. Ha, tamam. Ne oldu? Prens yükseliyor. Yükseltelim. Ama çok para ya. Az, ben çok az para kazanıyorum ve çok para gidiyor. Diğer karakterlere bakalım. Dev var. Kitap, büyüler falan var. Goblin, Roket. Pekka, o Pekka. Zap, Yıldırım var. Bombacı, Yavru Ejderha. Bir şöyle bakalım. Market için yirmi star olmam gerekiyormuş. Ben şu anda bu star galiba dokuz starım. Bunun için yetmiş star olmam gerekiyor. Bunun için Supercell I D'ye bağlanmam gerekiyor. Ona sonra bağlanırım. Kutu açalım. Büyücü çıktı. on bir tane mi büyücü çıktı? Pek bir şey anlamıyorum da bunlardan. Bir şey çıktı da anlamadım. Bu ne? Alev topu. Alev topu çıktı, güzel. Neredeyiz şimdi, biz burada mıyız? Tamam. Savaşalım. Ha, mesela şuraya attım. Oo, herkese vuruyor. Tamam. Bu arada bu oyun şu anda Türkiye'de yok. Ama yüklemeyi gösteririm başka bir videoda eğer isterseniz. O büyücüler çok vuruyor. Ha, barbarlar saldırsın. Oo, barbarlar bayağı güçlü. Prensesler saldırsın, okçular. Prensleri atalım. Duvarları falan yıksınlar. Ee, barbarları atalım. Büyücüleri atalım. Prensesi şöyle başka yere götüremiyor muyuz ya? O zaman şunları atacağız. Aa, çok kötü oldu. Tamam, okluyu aldık. Galiba kaybedeceğiz.
E bunlar niye dönmüyor yana? Çok saçma. Neyse. Prensler dümdüz gidiyor. Onu öğrenmiş olduk. Şunu oynayalım. Prensler. Bastım prens üstüne, ne oldu? Tamam. Basılı tutunca nereye saldıracağım bile zaten. Ee, barbarları götürelim. Keşke büyücü atsaydık aslında da. Neyse. Şunu atalım, zaten canı az. Ha, bunların levelleri de var galiba. Şu yandan da leveller falan yazıyor. Ha, bu büyücü buraya kadar vuruyormuş. Bu buraya kadar. Bu da buna. Bu da buna vuruyormuş. Büyücüler atalım. Tamamdır. Şöyle barbarların hepsini bir atalım adamlara. Çok iyi. Ve ortaya prenses gelmiyor. Hı, tamamdır. Şimdi bu alev topunu alacağım. Şöyle bırakacağım. O duvarları yakmak için. Prens atacağım. Sonra bir şunu şu prens atacağım. O oradan ta oraya vuruyor. Prensesi atalım. Şey, okçuları. Sonra şöyle bir barbar gitsin. Tamamdır. Çok iyi. Tamam. Oo. Oo, çok güzel oldu. Hmm, bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey anlamıyorum. İngilizce. Bunları da yükseltelim. Aa, paramız yok. Elmas verelim. Hmm. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki gün başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.